Pişt. Ne haber? <laughs> Tatildeyiz. Değil mi? Güzel güzel kafa izni güzel. Bak odanın içinde tatildesin. Niye? Kötü insanlardan arınıyorsun. Dedikoducu insanlardan arınıyorsun. Fesat insanlardan arınıyorsun. Bak kafanın içi bomboş. Çok iyisin. Gel bakayım. Gel. Gel. Canım benim. Canım. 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 Gurur duyuyorum seninle. Varlığınla, her şeyinle gurur duyuyorum senin. Tamam? Biz bize yetiyoruz kuzum. Bizim kimseye ihtiyacımız yok. Senle ben bir araya gelelim, bizim deviremeyeceğimiz insan yok. Ben sana o kadar söylüyorum. Ya sen içinde güneşi bulmuşsun. He? Hangi hangi yazlık beldenin güneşi seni ısıtabilir ya? Başka kim seni bu kadar mutlu edebilir ya? He? Şşt! Kim mutlu edebilir seni senden başka? Ben yanındayım diyorum ya. Sunshine, güneş, yaz, kum, her şey, dalga, her şey bu odanın içinde şu anda. Burada, her şey burada, tamam? Bütün tatil beldeleri burada. Tatildesin. Tatil.